Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde moda doğru atlayışımı gerçekleştirdim. Havada bir adam gördüm. Bak bana bir silah ver. Ben de havadan bir kill alayım kardeş. Kankam be. Yalan yok, güzel oynadı çocuk. Eline sağlık. Şöyle hocam ben şunları hızlı bir şekilde bir çökeyim. Bu arada efendim sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Şöyle şu taraflara bir bakayım. Çaktırmadan göz gezdirdim de bot kilimiz yok. Şimdi aga bir tane rastgele şu çatıya bomba deneyeceğim. Ya tutarsa. Tutmadı lan. Birazcık da ümitliydim be. Kaçtı o artık, yapacak bir şey yok. Senin loot'ta ne var? Bomba var, A U G var. Ben şu A U G'u alayım. Millet bu D P'yi nasıl kullanıyor bilmiyorum. Ya da D P'yi aldım. Ben yelek bulamamışım. Heh. Ben aldım kanka. Bu arada bak şu oyunda D P kullananlara cidden hayranım. Yani ben mi beceremiyorum bilmiyorum da. Nasıl diyeyim, adamlar abi D P'yi hiç sektirmeden kullanabiliyor. Bende o yetenek yok mesela. Ben D P kullanamıyorum aga. Yani cidden öyle bu arada bu konu. Bakıyorum abi millet D P ile oynuyor. Var ya hiç böyle sağa sola sekmeden rahat rahat oynuyorlar. Ben elime D P alıyorum, scope takıyorum, sprey atamıyorum abi. Yani ne bileyim tutamaksız M dört ile atacağım spreyi ben şeyle atamıyorum. Yani bu silahla. Vallahi bak o konuyu hala çözemedim. Atanları da bu arada buradan tebrik ediyorum. Ya bilmiyorum, ben D P kullanamıyorum ama ya şimdi A U G'u da görünce dedim Ferdi hiç A U G'u alma. Daha kötü olur. O yüzden böyle bir tercih yaptım. Gördüm seni. İndirdim seni de. Ha, bot geldi. Şansımı seveyim. Onu vurmamla birlikte bot geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kanka sende loot'ta M dört falan varmış diye hissettim ben. Ne diyorsun? Vay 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 koçum benim be, ver. Hiç çekinme, hiç çekinme böyle lootlar. Her zaman alırız kardeş. Koçum sende ne var?
Hiç işime yarar bir şey yok. Yani normal. altmış lira bir şey diyeyim, ben kaçıyorum. Vallahi altmış lira para var, ben kaçıyorum. Buggy de var burada. Ben gideyim hemen tank parasını çıkarayım. Bu maç bir tank artı birimiz bence var aga bak. Bir daha geldi. Geldi. Ve nereden geldi? Vallahi gerçek mi geldi, bot mu geldi bilmiyorum da. Ben bir kaçayım. Aa, bot lan. Botçum gelir misin canım, gideceğim ben. Nereye kaçtın ya? Hayır, bot da var ya, kendini gerçek adam yapıyor arada sırada. Aga ben gidiyorum. Birazcık da pompalı mermisi lazım. Tertemiz altı kille maça başladık. Şurada araba var da yok ya, ben buggy'mi alacağım. Güzel güzel. Bence çok tatlı başladık abi. altı killimiz var. Bir de üstüne tank çağırsak var ya. Bu maç sırtımız yere gelmez. Ferdi kaçar, bay bay. Aga şu an son iki lira eksik. Bu arada o iki lirayı da bir bulsam kafam rahatlayacak da bulamadım. Geziniyorum, sağa gidiyorum, sola gidiyorum. Yok şu bandajı birazdan at. Al bu içi. Şunu iç. Ya şu yedek destek cihazını da ben atmaktan yoruldum, o gelmekten yoruldum. Aga bak iki lira para lazım. iki lirayı bir bulsam hayatım kurtulacak. Dur lan şunu basayım da şu sağlığa alak. Hadi be kanka, bir iki liracık vereceksin. Çok değil bak, fazlası hiç gerek yok. iki lira versen yeter bana. Hadi. Hadi canım benim, bir iki lira. Bir iki lira Allah rızası için. <laughs> Yeter artık, ver. Fişek tank çağıracağım, ver. iki lira, iki lira ver bana, iki lira. Aha. iki lira verdi vallahi, güzel. yüz lira paramız oldu. Bak şimdi iki istedim ya, fazlası da gelir. Sabahtan beri kaç tane ev gezdim şu kadarcık para için. Sonunda verdi. Primosk'a artık gidemiyorum. Primosk muydu lan o gittiğim yer, nereydi? He, Primosk. Artık orası dolu abi. iki video bir yere gittim miydi? üç videoya doluyor orası. Oraya gidemez oldum.
A few moments later.
Ciddi Pochinki'ye verdi. Ya tankı şu aralara sokabilirim de işte oralarda birileri var mıdır? Yani orada eğer biri yoksa bak şu aralara falan sokarsam orada bu tankı patlattırmam da. Abi öbür türlü ya o taraf çok açık gibi bir yer ya. Hani ne bileyim şu evden sıkan, benim şuraya girmem lazım aga. Yani bu tankı koruyacaksak hadi bas tank bas hadi, yokuş biraz turbo vereyim sana. Bas. Yok sen çıkamayacağım burayı, tıkandın. Bak hadi aşağı yokuşa veriyorum azıcık seni. Bas canım kardeşim bas. Hadi elini korkak alıştırma, yakıtı bitirmeyek, maç sonu lazımsın sen bana. Arkamdan buggy geliyor kanka. Bu da alan dışı rank kasanlardan.
Ya sen ciddi ciddi işsizsin ama. Sen vallahi işsizsin ki. Yani işsizliğin işini kurmuşsun. Adamı görmüyor musun ya? Alan dışı tank tarıyor manyak. Durdu böyle tank tarıyor. Yok abi, akıllısı beni bulmuyor. Bu beni kovalar. Bu tankı patlatmazsa rahat edemeyecek o çocuk ya, ben biliyorum. Ben alanda değilim ki. Ya sabır. Geldi delinin biri gene yanıma. Bas turboyu Ferdi, bas. Ne kadar koruyabilirsek tankı o kadar iyi diyeceğim de. O çocuk full focus bu tankı taramaya oynayacak. İşsiz, ben biliyorum. Ya çocuğum sen bir alana girsene ya. Sen bir alana bir gir hele. üç yüz metre alan. Maşallah. Şimdi ben biraz burada oynayacağım. Eğer ki çattan falan sıkarsa bir ileriye oynarız. Çıkmazsa burada kalacağım. Çok değişik bir alan. Yani böyle tankı nasıl koruyacağım bilmiyorum da. Ya tankın birazını patlattı ya. Valla manyak oğlum manyak. Bu tankımı tarayanları anlamıyorum. Sonra ben başkasını tarayınca da diyorlar ki Ferdi sen niye milletin tankını... E ne yapayım abi? Adamların yaptığına baksana. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir like atsana sana zahmet. Unuttun değil mi gene like atmayı? Aha. Biz seni ne yapacağız ya? Hep like atmayı unutuyorsun hocam. Ben dersem atıyorsun. Demezsem unutuyorsun. Bu hikayenin sonu nasıl olacak böyle? Bence sen like atmayı alışkanlık haline getirmen lazım ki bu Ferdi win alsın. Bak eğer şu an hepiniz bir anda like atsın ben maçı winlerim. Ama atmayan olursa kesin öleceğim. Bahanem hazır like atmadınız. <laughs> Ölürsem bahanem o. Bir dakika ben şu M dördü bir ele atlayayım. Alın yirmi sekiz saniye var. Şunun lootunu da alabilirim aslında da. Ya güvenmiyorum ki. Biri çıkar mı çıkmaz mı? Bu ne kanka, sende pek bir şey yok. Ya bir de elime tavayı aldı ya Allah'ım. Tava ne?
Şunu al. Şunu al. Tankta bile çok yavaş geçiyor ona. Tamam şimdi. Gidecek falan hiçbir şey yok adamda. Okey. Ben yavaş yavaş gireceğim. Dipten dipten oynayacağız. Yani koruyabildiğimiz kadar bu tankı cover alıp korumaya çalışacağım. Umarım başarabiliriz. Yani. Umarım. Önüm pek <laughs> buna uygun değilmiş gibi hissettirdi bana. Kanka ne yapıyor? Bak tarama inerim. Tararsan inerim kanka. Bak ciddiyim inerim. Buradan tarama. Oğlum burası kötü mü lan? Tank suya kayıyor. Abi bu ne, git git bitmiyor. Ne biçim adam bu? Haydi tamam. Ben sana tarama dedim ama. dokuzuncu oldum artı üç. Şaka gibi ya. Ferdi inecektin gidecektin bunu vuracaktın. Ama nereden bileceksin ki? O zaman ne diyoruz? Tekrardan moda gidiyoruz diyorum ve tekrardan hızlı bir şekilde moda atlayışımızı gerçekleştirdik. Birinci maçta çıkmamış olabilir ama bu ikinci maçta daha çıkmayacak anlamına gelmiyor kanka. Bir şey diyeceğim, bu ne, silah yok. Arkaya git lan. Neyse dur ben bulut yapayım. Neyiniz var hocam? Aa köpek balık evet var. Bende yoktu, ondan kullanak bir tur. Bir tur da onu deneyek hocam. Her tur farklı silah. Bu arada bir şey diyeyim mi? Silah diyorum, kıyafet. beş mermi var benim, şu mermi bomba işlerini hemen hızlı bir şekilde halletmem lazım. İpi aldım gitti. Şimdi U M P'miz var. Ay S on iki ne ya? Aga bu pompalı fightları beni bitirdi. Sıkıldım artık. Vallahi sıkıldım. Pompalıları ölmekten, tek yemekten, S on ikiye gebermekten harbi sıkıldım. S on iki D B S, S on iki D B S, S on iki D B S. Tamam, sevmiyorum. Kendim de alıyorum. Okey, kabul ediyorum ama yeter be kanka. Yeni sezon güncelleme geliyor zaten. Artık D B S bu sezon da böyle az vuruyordu. Yeni sezon daha da az atacak. Yani nasıl yani?
Unuttum da böyle bir elli altmış hasarı düşecek abi D B S'in. Baya baya düşecek. İnşallah bu, bu oyunda şu D B S falan kaldırılır ya. D B S, S U pompalı kaldırılsın tamam. Bak pompalı da silah canım benim de. Yeter daha. Vallahi bak şeyini çıkarttılar ya. iki üç sezondur. Bu ne oğlum, herkesin elinde pompalı var. Bak ben ciddi söylüyorum, bundan iki üç sezon önce pompalı oynamıyordum ya. Maç başı bulursak alıyorduk, ondan sonra bırakıyorduk. O da şey, silah bulana kadar idare etmek. Bu ne abi, maç sonuna kadar pompalı oynayanlar var artık ya. Sıkıldım la. Vallahi sıkıldım. Ben onlar alıyor diye almaya başladım zaten. Yoksa bana kalsa U M P M dört. Abi drop'a gidiyoruz. Groza M G üç A M buluyoruz. Tamam bak drop'a gidiyoruz, buluyoruz bunları. Elimize D B S alacağız diye drop'taki A V M'yi almıyorum ya ben artık. Bu hale döndü yani. Ben sıkıldım. Her böyle pompalıya öldüğümde böyle şey yapacağım. Pompalıdan nefret ettiğimi söyleyeceğim. Abi ne yapayım ama harbi ya. Bak beşli pompalı yani ne yapayım? İlla alayım maç sonu beşli pompalıyla mı oynayayım abi? Ne bileyim ben Groza, M G üçe falan ölmek istiyorum. Az önceki maç evdekinden M G üç çıkmasa bu arada ben ölmezdim ama eve çok rahat giderdim. Adamda M G üç çıktı kanka. Bak sıkıntı yok. M G üç olsun eyvallah da ya orada da olmasın ya, başka zamanda olsa milletin elinde pompalı olur, ben anlamıyorum ki. Böyle tanktan inmesem batlayacaktım. İndik. Arkamdaki sıktı. Taramadı taramadı. Tam eve geçerken taradı. Kılıcın süresi de düşmana geldi mi hiç bitmiyor. Bana geldi mi bitiyor. Ben anlamıyorum hocam ya. Allah. Bak şimdi mesela ben beşli pompalı oynayacağım ama bana elime bir tane şey gelsin. Taramalı bir silah alırım. Ya onu yani bakarım keyfim. Beşli pompalı da tek atıyor bir nevi yakında. üç sete atmıyor ama onu söyleyeyim de. Normalde atıyor yani. Onu değil, şunu at. Okey güzel. Hop. Üst katta acaba sağlık eşyası var mıdır? Bugün bu maç bu maç alana mecburen geç gireceğiz abi, çünkü alan militeride. O köpten bizi geçirtmezler, severler. Erken geçersek ee, biraz sıkıntı yaşar. Baksana adam beşli pompalıyla oynuyor solda. Valla kafa kırık bunların ya. Ciddiyim, kafa kırık. Ben abicim burada uslu uslu yılan yapacağım. yirmi bandaj, üç kit iki içecek var. İlk alan şurada bir yatayım. Kafam rahat. Aha da gönlümün efendisi geldi. Gel lan beşli pompayla vuracağım. Aha M dört getirdi vallahi. Mis Ferdi bunu sevdi. Hop tamam güzel. Tertemiz abi.
Ee, şey pompalıya o kadar laf söyledim de burada <laughs> D B S buldum. Ben gene mecbur alacağım bunu. Almazsam başıma aynı şeyler gelecek biliyorum. O yüzden alıyorum. Son on saniye kaldı, artık gidiyorum valla, yapacak bir şey yok. Umarım kazasız belasız köprüyü geçerek karşıya <laughs> varırız. Varamazsak canımız sağ olsun. Şunu basacağım bu arada, arkası dursun. Aga çok sıkıntı be. Doluymuş gibi duruyor. Boşmuş gibi de duruyor. Baksana kaç kişi ölmüş. Vallahi sıkıntı. Bak biri tam burada ölmüş. Boş mu? Vallahi geçtim. Helal lan bana. Bence adam daha yeni gitti alana. Ben de o fırsattan geçtim. Arabayı vurmayaydık daha iyiydi. Şimdi on beş kişi var. üç leş var. Ölürsek eksi. Kanka sen ne yapıyorsun? Normalde durur sprey atardım da çok riskli şu an. Yapamam onu. Önümde bak gidiyor. Ejder var orada. Solda M G üçlü biri var. Aga çok sıkıntı. Bir dakika, alan kapansın, ben yer var aklımda. Şu an buldum. Alan kapansın, gerisi kolay. Nasıl ama? on numara beş yıldız ha. Ferdi işini biliyor hocam. Ya baksam var ya, kulübedekinin kafası kesin gözüküyordur. Ede Fatih Bay Bulut'u vurdu. Ha işte. Nasıl gözükmüyor bu? Soldan açıktan koşan var. Dıştan mı koşuyor, normal mi? Kulübedeki on beş saniye kaldı kanka. Çıkacaksın mı bugün? Ya niye çıkmıyor ki? Çıksam vuracağım seni giderken. Şunun elinde M dört var, o biraz sıkıntılı. Bence o benim araba sesimi duydu buraya korken, o yüzden çıkmadı. Bence. Yoksa çıkardı, baksana daha yeni çıkacak.
Kanka, o kadar yedim ben. Kulübe alanda mı? Değil. Bir dakika. Bu ne kanka? Allah açıkta kill var da can basacağım. A M R'yi bir koydu. Canım bir. Ben nasıl hayatta kaldım? Ben kendimi tebrik etsem bence haklıyım. Bu çok açıkta ki. Tamam, sakiniz. Yani tek avantajım sanırım kask almak oldu. Daha fazlasını alabilir miyiz? Alabiliriz. Tamam. sekiz. Oğlum sekiz kişi ne la burada? Benim yelekten pek iyi değil ama. Bak, A M R vardır ama alamıyorsundur. Allah. dört saniye var alana. Yeleğim yok ki. Ya Ferdi bir alan ne kadar dipten oynayabilirsin ki? Max bu kadar oynayabilirsin. Biri orada.
En ne kanka? on üç saniyem var. Biri suyun dibinde de diğeri nerede? Bana bomba atabileceği bir yerde. Bana bomba atabileceğin kaç yer var ki? Oğlum biri net suda bir yerde de. Diğeri nerede ya? Hayır bana da sıkmıyor bir yandan. O beni korkutuyor. Ay şansımı seveyim, vereceğin alanı da. Şansımı da. Kanka ikisi de suyun içinde mi cidden? Yapma be. Giden Win'e bak, şaka gibi. İkinci oldum, artı beş verdi yine. Adam bana dokuz hasar verdi. Diğeri arabayı patlattı. Bir şey oldu da. İkisi de suda sürünüyor manyaklar. Sen bu kadar az canla nasıl öl- Ha bir dakika, senin zaten canın yok. Sana oğlum bir mermi atsam sen ölecekmişsin zaten. Bak. Fırsatçıyı görüyor musun? Ona bayağı vurdum. Bak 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 bak. Sprey nereye gidiyor oğlum, sen nasıl sprey atıyorsun? Abi şaka gibi ya. İki maç attım, ikisinde de win alamadım. Neyse bu videoluk benden bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben birinin o buggy'nin orada falan yatıyor olacağını düşündüm de değilmiş. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.